Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.
Ve Berekatühü. Uzaklardan size sesleniyorum. Özlemiş olarak. Efendimiz geçen seferki kasetinizde size doyum olmaz demiştiniz ya, o zaman herkes asıl size doyum olmaz demişti. Ben gene söylüyorum, sizlere doyum olmaz. Evet, siz de bana söylüyorsunuz. Asıl size doyum olmaz diye. Allah hepinizden razı olsun.
Size bütün yolları göstermeye hazırız. Nerede takılırsanız bize ulaşın. Ama önce, ama önce, ama önce Allah'a ulaşmayı mutlaka dileyin.
Allah'a ulaşmayı dileyeceksiniz. Dilediğiniz zaman bitti. Bileti aldınız, uçağa atladınız demektir. O uçak sizi doğru ona götürür. Yani ruhunuzu demek istiyorum. Ha, bir küçücük ilavemiz daha var, hiç boş yok. Yani kim, insanlardan her kim Allah'a ulaşmayı dilerse dilesin, dileyen kişi hangi şartların içinde olursa olsun mutlaka ruhunu Allah'a ulaştırır. Pardon, pardon. O ulaştırmaz. Allah onun ruhunu kendisine ulaştırır. Çünkü sözü var. Diyor ki, kim bana ulaşmayı dilerse ben onu kendime ulaştırırım. Onun ruhunu kendime ulaştırırım. Ve o evliya olur diyor.
Kervanım gam çeker, bin tığlık atar, ehli hak yolunda bir raha geldim. Kervanım gam çeker, bin tığlık atar, ehli hak yolunda bir raha geldim. Derde derman ise mürşidim yeter, bu nefsi hayır ile ıslaha geldim.
ıslaha geldim. Derde derman ise mürşidim yeter, bu nefsi hayr ile ıslaha geldim, ıslaha geldim.
Sen ölmedin ki şimdi doğdun yeniden. Rahat uyu bak artık ben varım ben. Söz veriyorum geleceğim izinden. Dönmelisin sen, gelmelisin sen. Kimseye benzemezsin sen, çok özelsin.